Selamun aleyküm değerli izleyiciler. Bakara Suresi Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresidir ve ikinci sırada yer alır. Medine'de nazil olan bu sure toplamda 286 ayetten oluşur. Nüzul sırasına göre Kur'an'ın 87. suresi olarak kabul edilir. Bakara Suresi çeşitli konuları kapsayan derin mesajlar içerir. İman, ibadet, ahlak ve hukuk gibi birçok temel konuyu ele alır. Sure, Müslümanların hayatını şekillendiren ve rehberlik eden önemli ayetleri barındırır. Elif, Lâm, Mîm. Kur'an-ı Kerim'in başlangıcında yer alan ve tefsir ilminde Hurûf-i Mukattaa olarak bilinen harflerdir. Bu harfler 29 surenin başında yer almakta olup okuyanları düşünmeye ve derinlemesine anlamaya yönlendirir. Her biri müstakil bir ayet olarak kabul edilen bu harflerin mahiyeti hakkında pek çok görüş ileri sürülmüştür. Bir görüşe göre bu harfler Kur'an'ın Allah kelamı olduğuna inanmayanlara bir meydan okumadır. Kur'an, gördüğümüz ve işittiğimiz bu harflerden oluşur. O halde bu harfleri biliyorsanız siz de bu harfleri kullanarak Kur'an'a benzer bir kitap ortaya koyun denir. Diğer bir görüş, bu harflerin Allah ve Resulü arasında özel bir şifre olduğu yönündedir. Anlamını yalnızca Allah ve Resulü bilir. Bu görüşü savunan alimler, bu harfler Kur'an'ın sırrıdır. Biz zahirine inanır, manasını Allah'a bırakırız derler. Ayrıca bu harflerin insan fıtratındaki merak duygusunu harekete geçirdiği ve dikkatleri Kur'an'a çektiği de söylenir. İnsanlar bu harflerin manasını anlamaya çalışırken, sonrasında gelen ilahi mesajları da dikkatle dinlerler. Son olarak Allah Teala bu harflerle yemin ederek surelerin muhtevalarına dikkat çekmektedir. Bu harfler insanları derin düşüncelere sevk ederken Kur'an'ın yüce mesajlarına hazırlık niteliğindedir. Rabbimiz bu harflerin arkasından insanlığa kurtuluş muştusu olacak yüce bir kitabın müjdesini vermektedir. Tekrar görüşünceye değin, Allah'a emanet olun.